Selamünaleyküm Abdurrahman ağa. Ne yapan?
Aleyküm selam.
Selam eken.
Ne yapayım, dizime çoka çoka işte gübre çekiyorum. Bilmem ekeceğiz falan işte ne yapayım. Ekmek meselesi.
Buraya sen mi ekeceksin?
He.
Nasıl para kazanıyor mu?
Ya bir şey kazanamıyoruz. İlaca milaca gidiyor. Hep bir şey yok. Selam aleyküm yani yemeğimiz 10 liraya gelmiyor. Ne yapayım?
Hah. Allah Allah. Ya ama çok emeği var bu selamın değil mi?
Emeğini memeğini kimse dinlemiyor.
Allah Allah.
Kıpkırmızı aciz.
Şimdi gübre mi çekiyorsunuz?
Gübre çekiyorum.
Ve bu gübrenin çuvalı kaç lira?
Gübrenin 3 tane çuval 100 lira istiyorlar.
100 lira.
100 lira 3 tane yok.
Vay anasını, öyle pahalı mı ya?
Öyle pahalı ortalığa dur diyen yok.
Davarcılar oyunu. Bizim davar para etmez derler oyunu. O gübre nasıl olur ya?
Ya tabii öyle diyecek onlar.
Sen yaylaya göçtün müydü?
Göçtü müydü?
Sizin yayla nereydi?
Yarat.
Yarat mı?
He.
Ha, kaç ay kaldın yaylada?
2,5 ay kaldım.
Ha, ne yaptın yaylada?
Ne yapacağım işte dizime çoka çoka doktora yiyecek, buraya yiyecek, falan fingidi sera başladı. Şimdi işte uğraşıyoruz.
Geçmiş olsun, hasta mı ya?
Hastayım tabii, dizim yok, dişlerim hiç yok.
Dişlerin yok mu?
Bak he, kıpkırmızı aç.
Allah Allah ya. Ya sen evvel çok çalışkan mısın öyle derlerdi.
He, çok fenaydım öyle ama gittik.
Kaç yaşındasın da?
72'ye değiyoruz.
Oo maşallah maşallah. Baban adına ne derler senin?
Sağralı derler.
Sağral derler.
He.
Allah rahmet eylesin. Bayağı köyde sayılan bir adamıydı.
Aa.
Ya bir şey duydum mu? Yarat'ta bir öküzün ayağı çıkmış mı, kırılmış mı? Sen biliyor musun onu?
He.
Nasıl olduydu olay?
Ya bir Gildan'ın biri çıkmış, yanlış yatırmış da sağlam. Gildan'ı çekmiş, kaldırmış da yok.
Ya gildan dedin ne? Ayağı mı?
Bacağının biri Gildan'a çıkmış, iki üç kişi tutmuş.
He.
Falan filan diye asıl asıl öteki bacağında çot etmiş, güp öküzü yatmış.
Yanlış bacağını çekmiş. <laughs>
Yanlış çekmiş. <laughs>
Allah rahmet eylesin. İyi adamıydı baban ya.
İyi adamın tabi.
<laughs> Sizin esas yer Mandıra'ydı değil mi?
Mandıra.
He, oradan buraya göçtünüz geldiniz.
Herhalde yani. <laughs>
He. Başka hiç babanın bir hatırası var mı anlatacak?
Babamın hatırası, baban ağzı babana bir ceza vermişler.
He. He.
Babam bu sefer tutmuş bir gavur parası varmış, onu vermiş, babam ondan sonra elde etmiş. Bana yutturdun be demiş, böyle yatmış, yakını cezayı ödemiş, demin öyle vermişim.
Ha, bir Kore parası, fon diye bir para yutturmuş, duydum. <laughs>
Fon diye para babam malum mikrop seni demiş, ondan sonra bunu falakaya tıkmıştı. Gayrı o zaman kır kanunu var.
Tabii o zaman orman kanunu var. O zaman köy Köy salonu mahkemeydi aynı ya.
Tabi dayadı kıraç kanı vur vur.
Heyet meyet o zaman aynı savcı gibi, hakim gibiydi, aynı hesaba çekerlerdi.
Tabi öyleydi o zaman.
He, Yarat da onu babama anlattı bana da.
Neymiş o ceza?
Şimdi bu rahmetli, Koreli rahmetli, onun arkadaşıymış. Kore'ye 1950'de savaşa gitti.
Ha, tamam.
Oradan buna bir Kore parası göndermiş. Mektubuyla 10 fon.
He.
Bu sefer davar herhalde birisinin ekinine girmiş.
Ekine
Bu sefer ceza kesmişler.
Ceza kesmiş. Tam adamına da düşmüş.
He, bu bekçi de cahil imiş. Rahmetli bekçi de cahil imiş. Bu 10 fonu vermiş.
Bekleyelim canım.
2,5 lira şey kesmiş, ceza kesmişler.
<laughs>
Babam da 10 fonu <laughs> vermiş, gavur parasını, Kore parasını.
Ne yapıyor?
Üstünü ver dayı demiş. Sen bana dolan biraz da demiş. O ne ekini girdin falan derken bu sefer <laughs> baban rahmetli ağzı yemiş. Muhtar falan toplanmışlar Yarat'ta.
Tabii bunu ne yapacağız?
He, çağırmışlar. Baban demiş, neye yutturdun İbrahim demiş. Bu parayı neye yutturdun bu heyete demiş. Dayı param yok demiş. Sen param yok gel dayı ben param yok para ver ne demedin demiş.
İki tane.
<laughs> Bunlara bir 10 lira ceza yazmışlar. Parayı da elinden almışlar. <laughs> Kore parası.
Sarı deden de muaza o zaman.
Yok Sarı dedem de şey Ebelisim Sarı dedem de o sonra olmuş da şey Çamdalı Mustafa.
Ebelisi. Sarı deden de aza oldu. Babamın olmamış mı? Ha tam zalim.
Çamdalı Mustafa diyormuş ne uğraşsın arkadaş hem de parayı bir topluyla tutturalım mahkemeye verelim diyormuş durmadan.
<laughs> Tamam. Şey Halil Hoca.
<laughs> He, Halil Hoca.
Tam da zalim.
He, baban rahmetlik bu sefer gayrı bırakın demiş ya bir ceza verelim buna bir daha yapmasın demiş öyle gitmişler.
Tabii.
<laughs> Daha baban affetmiş.
Gene de babam hafifletmiş.
Baban toplum adamıydı ya.
Şimdi şey burada şeye kapat gayrı raportajımızı.